Knoxy, seni mahvedeceğim.
Neden ama?
O kapı berbat. Rüzgarımı kaybetmek istemiyorum.
Ciddi misin ya?
Dinle. Kim bana en iyi görünmez kapıyı yaparsa en özel resmimi kazanacak.
Vay canına, nasıl bir resim?
Kesin sıkıcı bir şeydir.
Sonunda göreceksin.
Fikrim harika. Moblar girince çalan ziller, sonra pat.
Noob, evimi havaya uçurdun.
Benimki daha iyi. Çukur üstünde tuzaklar. Ağır değilsen sorun yok.
Hadi bakalım. Aa, bu şimdiye kadarki en saçma şey.
Güneş çiçeklerinin üstüne halı koymaya ne dersin? Moblar kafası karışacak ve geçemeyecek.
Sonunda işe yarar bir şey.
Kısmen işe yarıyor.
En azından tasarımım Feng Shui doluydu.
Noob, kelime uydurmayı kes.
Tamam, sıra bende. Önce boşluk aç, sonra su koy. Üstüne kiremit koy.
Bu sadece sıradan bir zemin gibi.
Aynen öyle. Ama moblar bunu geçemeyecek.
Vay be, işe yarıyor.
Ve ekstra güvenlik için Bio'daki moddan bu savunma kulesini ekleyeceğim.
Ve ödül Knoxy'ye. İşte en özel fotoğrafım.
Bekle, ne?
Bunu bilseydim daha çok çabalardım.
Kesinlikle değdi. Technoblade asla ölmezse bir like bırakın.